Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için Bosch Aydos çamaşır makinesinde full çamaşır yıkayacağız. Bir tane şöyle yastık atıyorum. Bekleyin. Evet, doldurmaya devam. Şimdi şunları koyarken zorlanacağım, o yüzden ben bir durdurup sokup geliyorum. Evet, şöyle içini doldurduğum kapağını zaten zor kapattım, o yüzden çekemedim o kısmı. Şimdi sıra deterjanda. Bingo'nun bu yumuşatıcısını kullanacağız. Toz deterjanımızı da hemen. Ya bu tablet de, ben şimdi tableti atamayacağım. Normalde koyacaktım ama şöyle Doğan'ın bulaşık deterjanından sıkacağım. Yumuşatıcı koydum ama şu göze bir de ön yıkama gözüne şöyle yumuşatıcı koymak istiyorum. Çalıştıralım. Hızlı da çalıştıracağım. Yani 3 yıkama olacak. Babaannemin makinesinden biliyorum. Şimdi tamam. 40 derece ve 600 400 devir. Başlatıyorum. Evet, başladı şimdi. Şöyle şimdi kazanım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, telefonu yaptım. Bir dakika. Şimdi dönecek. Biraz fazla doldurmuşum.
Şöyle koysam biraz. Şimdi sıkmaya girmeye çalışıyor ama giremeyecek. Çünkü daha yıkaması bitmedi. Bundan böyle girmeye çalışıyor ama girmiyor. Öyle çünkü. Babaannemin makinesinde de öyle. Şimdi tekrardan su alıyor. Şimdi tekrar dönüyor. Bilerek çok doldurduğum için sıkmasını 400 yaptım. Yoksa ben 800 falan kullanırım. Evet, şimdi tekrar sıkmaya girmeye çalışıyor.
Şimdi son yıkaması olacak. Ondan sonra sıkma. Biliyorum video birazcık kısa oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, şu an yine su oluyor. Normalde canlı yayın yapacaktım. Ama diyelim ki bunu kısa bir yıkama olduğu için canlı yayın yapmadım. Onu biraz uzun şeylerde yapacağım. Canlı yayında da spor programında yıkayacağım. Onda 4 yıkama oluyor çünkü. Ve uzun yıkıyor. Bu durulama diyebiliriz zaten. Durulamasını yapıyor şu an. Ve şimdi sıkmaya girecek. Bir dakika. Evet ve bitti. Şimdi gelin kapağını açalım. Şöyle aslında bir şey olmamış. Bunları da.